Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını gelecek bölümde muhteşem olacak ve inanıyoruz ki tüm reytingleri yine alt üst edecek. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili ve tabii başrol oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.